Evet kardeşlerim, selamünaleyküm. Bu videomda inşallah hep beraber arı nasıl sıkıştırılır ve arıya teşvik beslemesi nasıl yapılır, niçin yapılır inşallah anlatmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kardeşlerim şimdi bu arımızın balı alındı. Daha sonra arımız biraz sıkıştırıldı. Fakat ben buna kardeşlerim teşvik beslemesi yapmayı düşünüyorum inşallah. Bismillah diyelim, şöyle alalım. Akşamüstü arımıza dumanda kullanmıyorum. Etraf biraz otlarımız bölgede kuru olunca arkadaşlar ne yaptık? Biz de ateş kullanmamaya karar verdik. Arkadaşlar şimdi bu arımızın gücü yerinde. 2, 4, 6 çıta sıkıştırılmış vaziyette. Buradaki boş çıtayı yan tarafa çekmişim. Önemli değil. Kalsın burada. Çamballa gidersek çambala inşallah bunu kullanacağız. <clears throat> Güveden korumak için böyle birer tane birer çıta sola çekmenize fayda var. Sıkıntı olmaz yani. Arı bunu korur. Kardeşlerim şimdi bakınız. Teşvik beslemesi yapacağımız kovan arkadaşlar nasıl olmalı? Hemen inşallah hep beraber gösterelim kardeşlerim. Bismillah diyelim. Kardeşlerim bakınız son çıtamız bu. Üzerine biraz kemer balı var. Bu taraf boş. Şimdi bu arımızı arkadaşlar ne yapacağız? Hem bir ana kontrolü. Çünkü geçen gün ne yaptık buna? Formik asit uygulaması yaptık. Üçüncüsünü yaptım. İnşallah buna devam edeceğim ama şimdilik ara verdim. Kardeşlerim bakınız buraya yumurta atmış, kapatmış, eşek arısı dolaşıyor. Hafif taze bal bulmuş. Alt tarafta polenleri var. Sarı sarı güzel güzel dolaşıyor polenlerimiz. Yine de buluyor hamdolsun. Şimdi buraya yine aynı şekilde arkadaşlar yumurta atımı olmuş. Bakınız pupa şeklinde. Göstereyim şöyle burası. Evet, açık yavru da var. Arkadaşlar ana arı henüz böyle bu tarafa faaliyette bulunmamış. Formik asit kullandıktan sonra ana arı ve arılar bir sersemlik yaşıyor. Yani bu şekilde az önce açmış olduğum bir kovan vardı. Ana arı burayı bırakmış. Sol tarafta bir çıta var, ona gelmiş. Yani muhtemeldir ki ana arı öldürülmesin diye o tek çıtayı seçmiş. Ben de tabi aldım. Normal yerine koydum arkadaşlar. Sıkıntı olmadı şükür. Şimdi kardeşlerim bakınız. Dedim ki bal olmayan bölgelerde ne yapar? Varroa fazla olur. Bizim de böyle çıkıyor bazen kanatsızlar. Onlar arkadaşlar inşallah sıfırlanacak. Yani başka çözümü yok. Evet. Bakınız ana arı kapatmış yumurta attığı yerleri. Ana arımız da burada kardeşlerim. Gösterebiliyor muyum? Evet, herhalde görünüyor inşallah. Bakınız burada. Evet, dolaşıyor. Anadolu arısı.
Evet, bunlar 2022 model arkadaşlar. Kaçtı galiba. Evet. Burada da yeni çıkmış analar. Evet. 2022 analarımız arkadaşlar. Genç anayla çalışmak değerli kardeşlerim güzel oluyor. Yaşlı ana da güzel yumurta atıyor. İnşallah bundan sonra yaşlı anadan aldığımız kapalı yavruyu ne yapacağız? Genç anaya takviye vereceğiz. Genç anayla bala girmek arkadaşlar gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın aramızın aslında stoğu güzel. Yani üst taraflarda kemerli balı var. Evet, alt taraf ise arkadaşlar kuluçkalık. Dedim ya, varova inşallah bir 4-5 gün sonra bir daha formik asit yapacağım. İnşallah bu illetten kurtulacağız hep beraber. Kardeşlerim çambalımız da henüz açmış değil. Randıman yok. Yağmur yağmıyor. Bu bir afattır kardeşlerim. Yani burada toplum bizler demek ki kabahatimiz var ki Allah bize yağmur göndermiyor. Ben öyle bakıyorum konuya. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben öyle bakıyorum konuya. Topyekün Allah'ın ipi olan Kur'an'a sımsıkı sarılın diyor Allah. Onun için bizler de ondan af dileyerek yağmur beklentimizi ifade etmeliyiz kardeşlerim. Evet arkadaşlar. Şimdi son şu arımızın stok yapmış olduğu ambarı dediğimiz çıtamız kaldı. Bir bakayım polen durumu nasıl bunda. Çünkü çevre kuru olunca arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi bunda polen de düzgün yok. Fakat dedim ya biraz beslemeye devam edeceğiz. Bu arımıza polen yok. Diğerlerine vardı aslında. Bulmuşlar yerlerde. Rengarenk polenler vardı ama demek ki arının durumuna göre değişiyor bu. Bunu inşallah koyalım. Biraz besleme yapalım bu arımıza. Bu besleme arkadaşlar 3-4 güne bir yapılırsa iyi olur. Çünkü daha mevsim arkadaşlar erken. Bu aradan biz çam balında çalışabiliriz arkadaşlar. Çam balı öyle inşallah önümüzde ne var? Ekim ayı var. Ekim ayında arımızı arkadaşlar bala kaldırabiliriz. Fakat eğer çam balı açmazsa yerimizden kaldırmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Sebebi ise malumunuz mazot pahalı. Nakliye ücretleri can sıkıyor. İnşallah biz de arkadaşlar bu arımıza şimdi yapacağımız şeyi söyleyeyim. Arkadaşlar şunu yerleştireyim yerine önce bir bu aparatı. Bize yine lazım olacak. İleride inşallah yine kullanacağız. Şöyle sürüklüyorum yemliğimizi. Arkadaşlar şimdi 2, 4, şu son çıta tam sarmıyor. 2, 4, 6, 5 çıta sayalım arkadaşlar bunu. Şimdi buna ben biraz ne yaptım arkadaşlar? Karışım yaptım. Bakınız bu karışım ne var arkadaşlar? Yarısına kadar şeker koydum. Yarısına su koydum. Fakat eridiği için aşağı indi. Önemli değil. Bir miktar arkadaşlar bunu ne kattım? Ev yapımı elma sirkesi arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Bismillah diyelim şöyle. Evet arkadaşlar. Dökelim şöyle. Bunu tamamını arkadaşlar buna kullanıyorum. Sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Allah'tan saldırı yok. Evet. Değerli arkadaşlarım, olay bu. Bu ne oldu şimdi? Bu arımız için arkadaşlar teşvik beslemesi oldu. Yani bu arı almış olduğu destekle yumurta atımına daha çok hız verecek inşallah arkadaşlar. Bu şekilde durum var arkadaşlar. Sizler de bölgenizde bu şekilde bir besleme ihtiyacı hissediyorsanız yapabilirsiniz kardeşlerim. Bizim buralarda arkadaşlar durum iç açıcı değil. Bakın etraf tamamen kurudu. Arılarımızın besleneceği bir şu anda bal durumu yok. Sadece sabahları nem yaptığı için meşe balından buluyor. İnşallah hayırlı bir rahmet bekliyoruz Allah'tan. Kardeşlerim videomuz bu kadar inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olasınız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Allah'a emanet olun kardeşlerim.